Selam beyler, bugün şu şekilde gördüğünüz gibi bir Kore noodle aldım ve bugün bu noodle'u deneyeceğiz. Evet beyler, bugün noodle yapacağım. Evet, <clears throat> noodle yapıyoruz. Evet, şöyle bir sos çıktı. Bunun ikisi de acı herhalde. Daha sonra şöyle iki tane daha sos çıktı. Bunun ikisi de kırmızı. Evet. Şu an noodle yapıyoruz. <laughs> Gel bakalım buraya bir gel gel gel. Şu an içine bu şu şekilde göstereyim. Olacak şu anda. Yapıyoruz. Yapıyor. Şeyleri tekrardan göstereyim istiyorsanız. Böyle bir şey var. Bunlar sos gibi bir şey abi ya. Yumuşacık yani. Baharat değil bak bunlar sos. Şöyle. Çık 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 çık. Daha neler. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu reklam falan değildi. Para verdim. 100 lira verdim. <laughs> Yatak almayın diye. <laughs> Evet beyler, kaynadı. Şu an ASMR'ciler gibi konuşuyorum. Biraz siz konuşup çünkü ASMR olsun istedim. Sinek var lan orada. Aa, sinek var bak. Oğlum güzelken bebek kişiliği oluyor bir saniye dur. Neyse şimdi yapıyoruz. Hadi bakalım. Geldi sıcak suyumuz geldi. Goril Faruk Bey. Mamalar da yapıyorum. Şimdi yüzümdeki örümcek baskısı gitmesin diye ben böyle alacağım şu an. Kırmızı kart. Espri görüyor musun? Ama ne esprisi ya? Kırmızı kart bu sadece. Oğlum gri değil bu aslında. Kırmızı kart. Neyse ben bunu bir dökeyim. Madem su tekleme videosu aklıma geldi şu an. Neyse. Allah belanı versin. Salı gibi bir şey çıkıyor oğlum. Bu da bu arada part 1 olacak çünkü yetmedi videonun sesi. Oğlum ben bunu daha katmam. Sümük çıkıyor oğlum içinden. Bu ne? Sümük lan. Sümük, bildiğin sümük çıkıyor. Sümük çıkıyor oğlum içinden. İçinden sümük çıkıyor abi. Rengi falan. Harbiden sümük mü salya mı? Allah belanı versin.